Mutlu Akademi kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda beşinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersimizin birinci dönem ikinci yazılıya hazırlık örnek soruları arkadaşlar sizlerle birlikte cevaplayacağız. Sevgili arkadaşlar, birinci dönem birinci yazılı sorularını yine kanalımızda paylaşmıştık. Birçok soru aynısı sınavlarda çıktı, benzeri sınavlarda çıktı arkadaşlar. Onun için Mutlu Akademi kanalıyla sınava hazırlanmaya devam ediyoruz inşallah. Bu bağlamda sizlerden kanalımıza abone olmamızı, lütfen güzel yorumlarınızı aşağıya yazmanızı sizlerden istiyoruz. Hazırsanız hemen birinci soru ile başlayalım. Buradaki soruları arkadaşlar videoyu durdurarak kendimiz cevaplayalım. Sonrasında e, puanlarımız zaten burada belirli arkadaşlar, kaç puan oldu birinci sorudan yedinci soruya kadar. Puanlarımızı da bulup hesaplayıp aşağıda yorumda bizlerle paylaşabilirsiniz diyoruz. Evet, soru birdeyiz arkadaşlar. Şöyle ekrana alayım. Aşağıda tanımı verilen Esma-i Hüsnaları boşluklara doğru bir şekilde doldurun demiş. Evet, Allah'ın her şeyi görmesidir arkadaşlar. Allah'ın her şeyi görmesi nedir? Allah'ın her şeyi görmesi basardır değil mi? Basar. Allah'ın her şeyi işitmesi, duyması anlamına gelir. Bu da nedir arkadaşlar? Semi'dir. Semi. Evet, Allah'ın doksan dokuz isminden Basar ve Semi. Bunları bu şekilde cevaplıyoruz arkadaşlar. Devam edelim ikinci sorumuz ile. Namaza nasıl başlanır? Kısaca yazınız demiş arkadaşlar. Namaza başlama için ne yaparız? Önce onu şöyle cevabımızı açalım ve açıklamamızı da güzelce okuyalım. Kıbleye dönülür değil mi? Namaz kılmak için önce ne yapmamız lazım? Kıbleye dönmemiz lazım. Niyet etmemiz lazım. Niyet ettim Allah rızası için. İşte sabah namazı kılıyorsak sabah namazının farzını kılmaya, sünnetini kılmaya denilerek niyet edilir. Erkekler elleri kulak hizasına kadar, kadınlarsa omuz hizasına kadar kaldırır ve Allahu Ekber diyerek ne yapar? Namaza başlar. Evet, bizden ne istemişti? Namaza nasıl başlanıldığını istemişti. Kısaca bu şekilde namaza nasıl başladığımızı ifade edebiliriz arkadaşlar. Hemen üçüncü soru ile devam edelim. Yukarıda verilen hadiste namazın hazırlık şartlarından hangisine değinmiştir? Evet, Allah'ın emri olduğunu kabul ederek beş vakit namazı, rükûları, secdeleri, abdestleri ile vakitlerinde kılmaya devam eden kimse cennete girer. Evet, namaza hazırlık şartları neydi arkadaşlar? Hadesten taharet, necasetten taharet, setre avret, istikbali kıble, vakit, niyetti. Burada arkadaşlar hazırlık aşamasında ne vardır? Abdest. Abdest nedir arkadaşlar? Hadesten taharettir ve nedir? Namazı vaktinde kıymet, vakit. O zaman şu şekilde cevaplayabiliriz. Evet, hazırlık aşamasında ne vardır? Hadesten taharet, hadesten taharet ve ne vardır? Vakit vardır namazın hazırlık aşamasında arkadaşlar.
Aşağıda verilen namazın dışındaki farzları birer cümle ile açıklayınız demiş arkadaşlar. Namazın dışındaki e, farzlar setre avret. Evet, insanın e, nedir? Avret mahalli dediğimiz işte dizimiz ile göbeğimiz arasını kapatmak. Necasetten taharet ise arkadaşlar nedir? Namaz kılınacak yerin temiz olması diye ifade ediyorduk. Şöyle cevaplarımızı kontrol ederek bakalım. Namazda vücudun başkalarına gösterilmesi yasak olan yerlerinin örtülmesi demektir. Hani dediğimiz erkeklerde belli bölüm, kadınlarda belli bir bölüm. Bunun e, derslerde zaten ayrıntılarını öğreniyorsunuz. Evet, diğer bölümde neymiş arkadaşlar baktığımızda necasetten taharet ise bedenin, bir vücudumuzun temiz olması, elbisemizin temiz olması, namaz kılınacak yerin temiz olması demektir. Bunlar nedir arkadaşlar? Necasetten taharet olarak ifade edebiliriz. Evet, beşinci soruya bakalım arkadaşlar. Namazın bireysel faydaları nelerdir? İki madde yazınız demiş. Evet, namazın bireysel faydası, yani kişiye sağladığı faydalar olarak ifade edebiliriz bunlar arkadaşlar. Bir, namaz insanın iç huzurunu artırır. Stres ve kaygılarını azaltır. Namazın böyle bir etkisi vardır arkadaşlar. Faydası vardır. Namaz dikkat ve konsantrasyon becerilerini geliştirir şeklinde bireysel faydalarını iki madde halinde arkadaşlar açıklayabiliriz. Evet, altıncı soruya bakıyoruz hemen arkadaşlar. Selim öğle saatlerinde dedesiyle birlikte piknik yapmaya gitmişti. Pikniğin en keyifli anında birden hava bulutlandı ve hafiften yağmur yağmaya başladı. Selim bu durum karşısında çok üzüldü. Bunun üzerine dedesi, üzülme yavrum, bu Allah'tan bir rahmettir. Allah bu şekilde bütün canların su ihtiyacını giderir dedi. Bu olayda dede Allah'ın isimlerinden hangilerinin yansımasını anlatmak istemiştir? Evet, burada arkadaşlar Rahman ve Rahim islerinin isimlerinin yansımasını anlatmak istemiştir. Rahman ismi Allah'ın merhametli oluşunu ve yarat- yarattıklarına karşı sevgi dolu bir şekilde davrandığını ifade eder. Rahim ismi ise Allah'ın sonsuz merhametini ve bağışlayıcı olduğunu vurgular diyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde açıklamamızı yapabiliriz. Evet, yedinci sorudayız arkadaşlar. Bu soru son sorumuz arkadaşlar. Tahiyyat duasını yazınız demiş. Tahiyyat duası. Evet, okuyalım. Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü şeklinde arkadaşlar tahiyyat duasını yazınız demiş. Bu şekilde yazabiliriz. Peki bunları arkadaşlar tahiyyat duasında aynı zamanda sonuçta biz bunu ezberlemiş olacağız. Ezberleyerek buraya yazacağız. Ezberlemek için de size kısa, e, kısa bir tüyo arkadaşlar. Mesela ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat. Buraya kadar ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle bir çizgi koydum. Buraya ne yapıyoruz? beş tekrar ediyoruz. Bakın bu sınav harici bir şey. beş tekrar ettik. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü. Geldim buraya. beş tekrar ediyorum arkadaşlar. beş burayı tekrar ettim. Sonra baş alıyorum. Hepsini beraber okuyorum. Sonra ve rahmetullahi ve berekatuh. Buraya kadar geldim. beş burayı tekrar ediyorum. beş tekrar ettikten sonra başa dönüyorum. bir, iki, üç. Tekrar ediyorum. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. beş burayı tekrar ediyorum. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. beş burayı tekrar ediyorum. Her tekrar ettiğimde ne yapıyorum arkadaşlar? Başa dönüyorum. Bu defa çoklu tekrar yapmış oluyorum arkadaşlar. Beşli tekrar yapmış oluyorum ve bu şekilde kalıcı bir şekilde sureleri, duaları ezberlemiş oluruz. Sınavda da karşımıza çıkarsa, bunlar zaten namaz kılıyorsanız namaz kılarken de bu duaları okumak durumundayız. Ee, bizim için de bu şekilde bir kolaylık sağlamış oldu. Evet arkadaşlar, beşinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersimizin birinci dönem ikinci yazılıya hazırlık sorularını sizlerle paylaştık arkadaşlar. Diğer derslerimizle ilgili sosyal bilgileri e, ekledik, Türkçeyi ekledik. Diğer derslerimizle ilgili de e, yetiştirebildiğimiz kadar sizler için fazla fazla örnek sorular eklemeye, kanalımıza eklemeye devam edeceğiz. Lütfen bu videoları e, izleyin. Bu videoları izleyerek sınava girin. Yani buradaki sorular, hocam aynısı çıkar mı? Aynısı çıkmasa benzer çıkacak arkadaşım. Yani burada basar, semi bunları soracaklar. Ee, bize sınavda faydası olacak. Onun için e, kanalımıza dediğimiz gibi abone olmayı unutmuyoruz. Tüm videolarımızı takip ediyoruz. Sınav videolarını, yazılı videolarını, örnek videolarını birebir bazen çıkıyor arkadaşlar. Geçen dönemki e, sınavlarda arkadaşlarımız yorumlar yaptılar. Videoların altlarına yorum yazıyorlardı. İşte sınavda aynısı çıktı hocam, bu sorunun aynısı çıktı diye. Soru bazında, e, sınav bazında aynıları da çıkabiliyor. Benzerleri de çıkabiliyor. Zaten sorular zaten kitabımızdaki, ünitemizdeki konular aynı zaten arkadaşlar. Soruyu farklı farklı soruyoruz. Hepsi benzer olduğu için aynısı çıkma ihtimali yüksek oluyor diyoruz. Ve videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.